Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan V pazarından random hesap alacağız. Bugün alacağım hesap bu arkadaşlar. Bir skin arası random hesap. Okey. Stok durumu 200 taneymiş. Güzel. E-posta %100 değişiyormuş. Değiştirmek için bu linke basın diyor. Hesapta minimum 1, maksimum 3 skin çıkmaktadır. Server rastgeledir. Alalım.
Hesabımıza girdik. Hesabın konumu Sao Paulo'ymuş. Kötü oldu bu. Rankına bakalım. Hesap unranked. Geçen sezonlar gümüş, bronz. Hesabın rankı gümüş arkadaşlar. Hemen koleksiyona basmak istiyorum. Klasikte bir şey yok. Hızlı hızlı geçeceğim olmayan skinlere. Shorty. Alaca Shorty varmış. Bunu ilk defa görüyorum. Ne bu acaba? Büyük ihtimal Battle Pass falandır. Frenzy. Bunda da bir şey yok abi. Okey. Ghost. Su altı Ghost. Bu galiba Battle Pass'ti. Başka. Bu da Battle Pass'ti. Okey. Şerif'te abi. Bu ne lan? SS Şerif. Oğlum ben bunları niye bilmiyorum? Bunlar Battle Pass mi? VP ile mi alınıyor? Ne bu? Bu güzele benziyor. Kesin VP ile alınmıştır. Neyse, Stinger. Boş. Spectra. Boş. Bucky'de yine SYS Bucky var. Oğlum bu SYS ne? Arkadaşlar bilen yazsın bunu. Nokta SYS Bucky. Bu VP ile mi alınıyor? Battle Pass mi? Ne arkadaşlar bu? Bilen yazsın. Judge. Mesela bunu da ilk defa görüyorum. Şimdi ben ne diyeyim ki yani bunlara? Büyük ihtimal Battle Pass'tir de. Neyse geçtik. Bulldog. Geçtik. Guardian. Geçtik. Geldik Phantom arkadaşlar. Phantom'da ooo <laughs> bayağı bir skin var. Asil 2 Phantom. Afet Phantom. Anomaly. Deli Pop. Galeri. Başka Oni. Spectrum. Oğlum olmayan bir skin var mı hesapta? <laughs> Hesabı adam skin almamış. Tek Phantom'a skin dizmiş. Okey. Geldik Vandal. Bunda da bir şey var lan. Bayağı bir şey var hatta. Yağmacı Vandal. Fullenmiş. Ejder fullenmiş. Ufkun sınırı Vandal. Oo, bu güzelmiş. Oynamak istiyorum bunu. Bir de RX. Başka da bir şey yok sanırsam. Ya, ışık muhafızları var. Oo. Hesap zengin hesabı. <laughs> Okey. Marshall. Geçtik. Operatör. Ufkun sınırı operatör. Bu Battle Pass olabilir. Tam bir bilgim yok. Ares Odin'i geçtim. Geldik bıçağa. Bıçakta Jett'in bıçağı var. En sevdiğim bıçak var hesapta. Başka Muş'ta. Diğerleri de Battle Pass. Ne diyelim? Bıçak 10 numara ama çok pingimiz var. Bu ping ne kanka? Ya şimdi normal. Türkiye Sao Paulo. Nereden baksan bir 10.000 kilometre vardır. Ne 10.000 lan, daha fazladır. Neyse. Grafikleri de kısalım. Ya şimdi 10 numara oldu. Vandal baya güzel. Efekti yok ama ben bunu beğendim. Şekli güzel. Bıçak zaten sevdiğim bir bıçak.
Bucky bir şey değil mi? Bu Bucky harbi güzel. Bu skin harbi güzel yani. Başka ne vardı? Phantom. RGX. Bu RGX'i çok seviyorum ben ya. RGX bayağı güzel. Müzik falan çalıyor ya böyle. Kendimden geçiyorum. <laughs> Vandal. Denemiştik bunu. Kanka bu skin harbi güzel bak. Ben beğendim yani bunları. Acaba ne skinler bunlar? Battle Pass mi ne var acaba? Başka bir şey var mıydı hesapta? Şerif vardı bak. Ben bunu beğenmedim. Bu çöp. Hiç beğenmedim. Bıçağımız zaten dediğim gibi 10 numara. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hesap böyle bir hesap. Bence gayet güzel. Phantom ve Vandal'da olmayan skin yok abi. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.